Dur ama bir öyle yapma, bir oynat şöyle.
Tamam, ben de oynuyorum.
Oynat azıcık bak.
Orayı mı seçtin?
Çünkü bu profilim daha güzel. <laughs>
Evet, tekrardan merhaba.
Merhabalar Görkem Bey.
Birazcık yakın oturabilir miyim?
Yok.
<laughs>
Yok.
Evet, özledim, o da buydu.
Burayı mı özledin?
Evet, burada
En son kiminle geldin?
Hasret...
Ha, ben, ay ondan öncesinden Buse ile değil mi?
Ha, yok, Buse ile geldim. Evet. Bayağı senden sonra sıkıntılı dönemler yaşadım.
Nasıl geçti? Ama olur öyle.
Hasret de beni çağırmıştı, Hasret'le de geldim.
Hı hı.
Seninkilerini sormuyorum.
Aynı.
Evet. Yani. Evet ama istediğim o da özlediğim kişi sendin.
Çok özleme. Bağımlılık yapıyorum ben çünkü.
Hmm. Olsun.
Ben senin, biz senin de son ikinci gün falan böyle. İlk günde hatta sabah günaydın'da bir bakışın falan yoktu. Kızlar dedik ya işte Görkem olsun üç numaralı bakış attı. <laughs> Doğru yani.
Senin peki hoşuna gidiyor mu durum? Yoksa ben çünkü herkese atmaya başladım ya, ben kendi açımdan şey düşünüyorum artık. Bir değeri bir anlamı kalmadı.
Evet, daha az olunca daha iyi oluyor her zaman. Mesela ilk başta çok yapmıyordun çünkü.
Evet. İşte şeyi bekliyordum. Yani şip tanışma yolundaki kişiye yaparım.
Hı hı.
İşte bir hanımefendi vardı kendine bayan diyen. O gitti. Ama o da gidince moralim bozuldu dedim. Ama o, o an anlamamıştım değerini o konuda. Dedim bundan sonra
Aynur Hanım. Aysun Hanım mı Aynur Hanım?
Aynur, Aynur, Aysun.
Aynur
Aysun defterine selam verdim, kapattım. Yok öyle bir şey. Yani bozulmadın inşallah onlara.
Yok, bozulmadım.
Sevindim.
Eğleniyorduk.
E, güzel güzel gülüyorduk.
yani komik Zamanlardı bence.
İyi, özlüyorsan sen de ne güzel.
Yani özlemek mi bilmiyorum, çok eğleniyordum.
Ama tabii,
Atışıyorduk falan böyle.
Tabii ben o zamanlar arkadaş yaklaşıyordum ama şu anki niyetimi anlamışsındır diye düşünüyorum daha çok. Yani bunu seni zorlamak için bir şey için demiyorum. Sadece anla diye söylüyorum.
Ne?
O zaman arkadaşça yakınlaşıp tatlı bir atışmamız vardı ama şimdi sana karşı bir hoşlanma durumum var.
Peki bu ne zaman başladı?
Bu Buse ile konuşmadan birkaç gün önce.
Nerede anladın?
Bir bak, yani evdeki kızlara bakıyorsun ya işte gidiyorsun, yok elektrik, bir isteğim yoktu.
Hı.
Ama sana bakınca gülüyordum, şey yapıyordum ya da artık bakmamaya çalışıyordum sana, bilmiyorum farkında mısın?
Hasret taktik yaptığını söyledi.
Hasret bana taktik verdi. Dedi ki Aynur'la dedi şey yapacaksın, geri çekil dedi. Verdiği taktiğe bak zaten.
Hı.
Ben de dedim ki Aynur'un başka kişiye mi ilgisi var dedim. Birkaç kişiye sordum. Olabilir dedi. Ben dedim ki bana göre o zaman değil, başkasına ilgisi olan bir kadınla konuşamam.
Hı hı.
O yüzden tamamen çekildim senden. Hatta seninle hiç konuşmamaya başladım. Selam vermemeye başladım.
Hiç.
Evet. Sonra Berke Muhammed çıkınca sinirlendim. Artık hiç konuşmadım.
Ben seni o kavgada hatırlıyorum. Bir kavga oluyor Murat Berk. Sen orada bir atladın, araya girdin. Dedim ne oluyor ya? Ne oluyor? Sen ne yaptın orada?
Ya kavgayı boş ver. Kavgayı konuşma.
Sen niye girdin orada kavgaya?
İşte ayırırken biz Murat'la dalaştık o kadar. Neyse kavgayı mı konuşacağız Aynur Hanım?
Ay yok, orada biz onu sonra konuşmuştuk da kızlarla, o yüzden söyledim yani şey olmasın.
Ya Murat'la herkes kavgalı, ben de dahil.
Murat gerçekten.
Ama bir daha Murat demezsen sevinirim. Ben Aysun dediğimde Murat diyorsun ya, onu söylüyorum.
Ha. Yok canım, Görkem.
Aferin.
Görkem Han Işık.
Bak ezberlemişsin, ne güzel. Baş harflerimi ezberle.
G H I.
Tabii. Bu arada Aynur Işık da güzel oluyor.
Ay hayır.
Bence on numara.
Hayır.
on numara. Aynur Gemici Işık.
Aynur. Aynur Gemici.
Yok, Aynur Gemici Işık bence. Annene sor bakalım bunu.
Gör, Görkem, senin evlenme ehliyetin yok.
Neyim yok?
Daha henüz evlenme ehliyetin yok.
Niye ben buraya evlenmeye geldim? Hiç bunları daha konuşmadık.
Nasıl evlenmeye geldi?
Evet.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Hanımefendi aramızda bir yaş var. Evet. Gayet de olabilir. Ben hayattan istediğimi aldım ilişki olarak. O konuda şey olarak doyuma ulaştığımı düşünüyorum. Artık biraz daha ciddi. Yani buna imkanım da var. Akıl olarak da bence yetecek vaziyetteyim. Erken baba olursam mutlu olurum. Erken çocuk.
Erkenden. Hep böyle diyenler çok.
E sen kaç yaşındasın?
Ben evde mi kaldım?
Hayır sen yirmi dört değil misin?
<laughs> Yok.
Tamam yirmi dörtsün.
Evet, yirmi dört yaşındayım.
Sen evlenmek istemiyor musun?
Yani küçük biriyle evlenmek istemem şu an. Çok şaşırdım.
Çünkü ben on altı mıyım?
yirmi üç yaşındaki insanlar evlilik hayali mi kuruyor şu an yani?
Canım benim aramızda bir yaş var. Bak yirmi üç diyorsun, sen de yirmi dörtsün.
Evet.
Sen evlilik hayali kuruyorsun.
Hiç yapmadığım bir şey, duymadığım bir şeye tanık oldum da şu an.
Ya ben birazcık ilişki konularına hızlı başladım. Yani bu şey değil, önemli şey değil yani. Bunu gıcıklık olsun diye söylemiyorum.
Yok canım, hiç öyle algılamadım zaten.
Yani ama cidden öyle. Yaşadığım ilişkiler de öyle. Dedim artık ciddi, gerçekten bir şey olsun.
<laughs> Çok önemli bir soru soracağım.
Tabii ki. Hı? Anlamıyorum, dışarıda söylersin.
Ya,
Burada mı söylenecek şeyler Aynur?
ama çok merak etmiştim. Sorduğum soru cevabını alamadım ya. Tam hangi takımlısın?
Sen niye böyle Galatasaraylıyım sen?
Ben de.
İyi, sevindim. Hayır artık kankalık yok artık. E sen spor yapıyor musun? Spor yapıyor musun?
Yapıyorum ama artık gidemiyorum. P T ile çalışıyordum. P T'yi bıraktım.
P T tutuyordun.
Bırakmıştım. beş altı aydır falan. Bir tane hoş oradan bir kız arkadaşım var. Ya ben aslında biliyorum yapacaklarımı ama oraya gidince çok utanıyorum. Tek böyle herkes bana bakıyor.
Niye?
Böyle bir anksiyete şeymiş bu.
Evet, sosyal anksiyetem var.
Evet, öyle bir şey. Ya ama sadece salonda oluyor. Ve sabah gidiyorum, ona rağmen oluyor. Sabah kimse olmuyor.
Boş.
Aynen.
Bu arada ben özel ders veriyorum.
Gerçekten mi?
Sen hiç beni hatırlamıyorsun herhalde. Yeni adayım.
Bak kızamıyorum da ama.
Hiç bölmek istemem sizi ama
Ha. Ha tamam.
Bana da. Ne dedi?
Bilmiyorum, söylemem gereken bir şey mi?
Ha, yok yok söyleme. Biliyor gerçi de olsun.
Tamam, sen gene kadar ben oturayım o zaman.
Tam otur aynen.
Mert, ne yapıyorsun?
İyi, senden ne var ne yok?
Hanımefendi yalnız kalmasın.
Ben de iyiyim.